Evet arkadaşlar, Midyeci Özgür'deyiz. Bugünkü yarışmacımız gelmiş. İsminiz nedir?
Volkan.
Volkan kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Volkan Bey, 2 dakika içinde bir tane duble dürümü bitirirsen Midyeci Özgür'den 1000 TL para ödülü alacaksın. Sana başarılar diliyorum. Hazır mısın?
Sağ ol abi. Hazırım abi.
Tamam. 3, 2, 1, başla. Evet arkadaşlar, yarışmacımız gayet güzel yiyor. Oo, süper gidiyor vallahi, ben böyle ısıtıran yarışmacı görmedim. Çok iyi gidiyorsun. Evet arkadaşlar, 1 dakikaya girmek üzereyiz. Dürümü yarıladı yarışmacımız. Evet arkadaşlar, son 30 saniye girdik. Son çeyrek dürüm kaldı. Yarışmacımız gayet güzel ilerliyor.
Ayran içelim.
Son 15 saniye girdik arkadaşlar.
Lütfen.
Son çeyrek kaldı.
Manyak mısın oğlum lan?
Güzel yarış çıkardın. Cesaretine dolayı teşekkür ediyoruz. Ayağına sağlık. Güzel yedirdin o dakikaya kadar.
Sağ ol abi.